Sen eşinin başını kapalı istiyorsun. Ama ben böyle biriyim. Sırf sen istiyorsun diye başımı kapatırsam ileride mutlu olabilir miyiz sence?
Yaslan göğsüme sevdiğim. Benim gönlüm gök gibidir. Açık deniz gibidir. Pas tutmaz benim içim. Yeryüzü gibidir. Toprak gibidir.
Bu şiirlerinle gönlümü fethettin zaten. Rica ediyorum yine beni kandırma.
Kandırmak. Belki de şu hayatta yalanın tek hüküm sürmediği yerdir şiir. Ve bir şair asla yalan söylemez, kandırmaz. Hem gönlü el vermez, hem de tabiatında yoktur. Demek başını örtmek istemiyorsun. Biz de boynunu örteriz o vakit. Münasip midir?